Herkese merhabalar, ben Asil Moray. Bugünkü konumuz şu. Erkeğe asla ama asla atılmaması gereken mesajlar var. Bunları sizinle paylaşacağım. Bu mesajlar nasıl mesajlar biliyor musun? Senin değerini küçülten, seni böyle ya cepte görme şeyine karşı çıkıyorum ama gerçekten cepte gösterecek, ona çok fazla değer verdiğini ima edecek, kendini hayatının merkezinde kendin olmadığını ve onun hayatının merkezinde onu koyduğunu gösterecek mesajlar. Bunları yaptığında zaten e, o ilişkinin yolunda gitme ihtimali yok. Çünkü her şey senden gitmiş oluyor. Tüm fedakarlıkları sen yapmış oluyorsun. İlişki için tüm emeği sen vermiş oluyorsun. Şimdi hadi gelin bakalım o mesajlar neler? Birincisi, beni özledin mi? Ne demek bu? Ben özlenmeye muhtacım. Ben senden sevgi sözü duymaya muhtacım. Muhtaçlığını gösteriyorsun. Bunun gibi bir tane daha var. Beni seviyor musun? Bunlar ne demek biliyor musun? Ben kendimi e, öyle bir pozisyona sokuyorum ki o sevgiyi senden bekliyorum. Ben çünkü kendime değer veremiyorum. Ben sevgiye muhtacım, açım. E erkek ne oluyor? Tabii ki evet hayatım seviyorum diyecek. Sen bunu sorduktan sonra bir anlamı kalıyor mu? Erkeğin içinden gelmiyor çünkü. Veya şöyle, beni özledin mi? Ha, evet evet çok özledim. Erkek bak, erkekler mesajlaşmayı sevmiyor bir defa zaten. O yüzden sen bunları sordukça ha evet falan. Duyduğun şeylerin çoğu e, içten gelmediği için sen zorlamış oluyorsun. Bir anlamı var mı güzelim? Bir anlamı yok açıkçası. Ama bunu tersine çevireceksin. Eğer bunları yapıyorsan bunları yapmayı bıçak gibi kesiyorsun şu dakikadan itibaren. Üçüncü olarak ne var biliyor musun? Uzun mesajlar. Herhangi bir şey tartışma anında, durduk yerde bir şey açıklamak isterken bilmem ne, biliyorum, anlıyorum. Çok fazla detaylara önem veriyorsun. Çok fazla incik cincik her şeyi böyle dikkat ediyorsun. Karşıdaki erkek ne yapıyor? Hiç umurunda değil. Neden? Beyin yapıları farklı. Sen aslında boşa boşa kendini tüketiyorsun güzelim ya. Boşa boşa senden bir şeyler gidiyor. Bir tartışmada bütün duygularını anlatıyorsun belki. Ama karşıdaki adam alıyor koyuyor telefonu hemen böyle. Gerekirse zaten onlara kısa kısa cevaplar veriyor erkekler. Yani erkeklerle şunu söyleyeceğim buradan bağlantılı olarak. Uzun mesajlar atıyorsun ya. Bağlantılı olarak mesajlarla tartışmaya girmeyin. Bunu ilişkilerin temel sorunlarından biri aslında bu. Biraz da bunlara da dikkat çekmek istiyorum. Çünkü mesajlarda mimik belli olmuyor, ses tonu belli olmuyor, hiçbir şey belli olmuyor. Yüz yüze gibi olmadığı için o tartışma büyüyor, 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 büyüyor. İşin içinden çıkamayacak bir duruma geliyor. Hem sen yıpranıyorsun, hem enerjini boşu boşuna ya, boşu boşuna gerek var mı? Bir sonuç da olmuyor çünkü mesajlarla. Farkındasın, çok kez deneyimledim bunu. Her ilişkinde belki de. Hayır.
Uzun mesajlara gerek yok. Ve tartışmıyorsun da. Mesajla tartışmayı da tamam sonra konuşuruz bu konuyu. Ben mesajla konuşmak istemiyorum. Gerekirse telefonla normal bir ses tonuyla şey yapın. Zaten tartışmalar çok fazla tabii ki olacak. İlişkilerin içinde var ama mesajla lütfen girmeyin. Ve öyle bir maddem var ki her şeye tamam deme. O ne demek ya? Bir insanın hiçbir fikri yok. Bir insanın hiç mi böyle kendisine saygısı yok ki sürekli hep karşıdakinin istediklerine bir şeyler teklif ediyor falan. Tamam, tamam, tamam. Her şey tamam deme. Bu ne demek ya? Sen gerçekten içinden geliyorsa, onun dediğini gerçekten önemsiyorsan veya onun dediğini ya- yapmak istiyorsan gerçekten tamam tamam de. Ama sen yok, üzülmesin, kırılmasın, e, her şey tamam diyeyim. Sen böyle hep küçük küçük ya bu mesajlar var ya, küçük küçük vücudundan, ruhundan bir şeyler götüren mesajlar. Tamam, tamam, beni özelim bir. Hayır. Hayır lütfen. Bunları yaptığında yani tamamen boşa kürek çekmiş oluyorsun o ilişki için ve değerin gitgide azalıyor o ilişkide. Değerin azaldığında ne oluyor peki? Karşı tarafın da sana değer vermesi azalıyor. Çünkü sen kendine değer vermemiş oluyorsun bu şekilde. Hep karşının isteklerini onu kaybetme korkusuyla yaptığın için kendine değer vermemiş oluyorsun. Böyle bir şey yok artık. Evet, aşkta çaba var, aşkta e, uğraşma var ama değeri önce sen kendine vereceksin. Burada anlaştık mı? Anlaştıysak devam ediyorum. Hep ben mi yazacağım? Bu nasıl bir mesaj? Karşı taraf demek yazmıyor veya mesajlaşmayı sevmiyor veya güven problemim var, nereye gittiğini haberin olsun falan istiyorsun. Hep ben mi yazacağım? E ne, ne diyecek erkek? Ya hayır hayatım işte ben de yazıyorum yoğunum falan filan. İşte bu, bu ne demek? Bunu mu duymak istiyorsun? Hep ben mi yazacağım? E yazma, yazma güzelim. Yazmak zorunda değilsin. Bunlar kendini frenlemeyi öğreneceksin bazı şeylerde. Ya tamam hep kendin ol falan diyoruz ama biraz da bunlar tamamen senin değerini azaltan şeyler. Anlatabiliyorum değil mi? Hayır, buna gerek yok. Lütfen. Ben mi yazacağım? Ya sana desek ya hep sen yazmayacaksın, ne yazıyorsun dese öyle kalacaksın. Buna da girmiyorsun. Bununla bir tane daha pekişmeli hemen bir tane daha mesaj var. Sen benimle hiç ilgilenmiyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? Vicdan mı yaptırmaya çalışıyorsun? Ha? Karşı tarafa öyle deyince hayır hayatım ilgileniyorum, hep ilgileneceğim falan, bunu mu duymak istiyorsun? Bunu duymak istiyorsan ne biliyor musun? Yaşadığın olay. Değer görme, ilgi görme açlığı. Böyle bir şeyin olabilir, böyle bir şeye açlık, böyle bir şeye muhtaçlık hissediyor olabilirsin. Okey. Ama bunu gösterdiğinde, zayıflıklarını karşı tarafa gösterdiğinde olmuyor, gitmiyor. Sonra diyorsun ki benim neden ilişkilerim yolunda gitmiyor? Benim neden ilişkilerim uzun sürmüyor? Neden ben terk ediliyorum? Bu yüzden mesajların gerçekten çok önemli anlam ve önemleri var. Ve evlilik ima eden mesajlar. Zaten yüz yüze de yapma da bunu. Bir de mesajla yapıyorsunuz ya.
Mesajda da yapmayın arkadaşlar. En ufak bir şey oldu. Evlilik imaydı. Ya hayır. Burada sizin duymak istedikleriniz farklı biliyorum. Erkeklerin orada almak istediğini alıyor. Ha bu kız evlenmek istiyor. Sen de gerçi o niyetle biraz yapıyorsun. Böyle manipüle etmeye çalışıyorsun ama ters teper. Yapma. Yapma. Uzaklaşır. Soğutursun kendinden. Bunun erkekten gelmesi lazım. Erkek değer veriyorsa, erkek seviyorsa zaten yeri ve zamanı geldiğinde bunu hissettiğinde o konuyu zaten açar. Sen böyle ne evlilik meraklısı gibi konular açmalar, şakalar, bilmem neler. Aa, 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 hayır, kesinlikle. Buraya da şey yapmıyorsun. Ve engellemek veya telefonu kapatmak. Ne yaptın? Bütün mesajlarda tartışmalar oldu, bir şeyler oldu. Sinirle bir şey yapıyorsun. Sonra açıyorsun, tükürdüğünü yalıyorsun. Bir defa engelliyorsan, örnek veriyorum bir ayrılık oldu bir şey. Arkasında duracaksın ya dimdik. Engelliyorsun telefonu, açmayacağım o telefonu. Ne? Telefonu kapatmak ne? Tripin üst noktası. Açmayacağım mı? Açacağım. Engelledin. Engelli açmıyor musun? <laughs> Açıyorsun. Bu çocukça şeylere de gerek yok. Tamam bir öfkeyle bir sinir yapıyorsun ama tükürdüğünü yaladığın için sonrasında nereye varıyor olay? Ya bu zaten kapatıyor, açıyor. Erkeğin çok umurunda olmuyor ki. Sen sanıyorsun ki ben trip atıyorum, telefonu kapattım, engelledim. Erkek orada hüngür hüngür ağlıyor falan. Ha öyle bir şey yapmıyor ki. Erkek oh diyor belki de, kapattı biraz kafamı dinleyeyim. Anlatabiliyor muyum? Yapma. Buna da hiç gerek yok ve e, çok önemli bir şey var. Çok yoğunum diye gelen mesajlar veya arıyorsun. Niye aramadın, niye etmedin? Onları da yapma zaten. Beni önemsemiyor musun falan. Bunları telefonda da söylüyorum. Bunlar sadece mesajda olabilecek şeyler değil. Çok yoğun. Yoğun musun? Tamam. Yoğunsan ben de yoğunum. E hep o mu yoğun olacak? Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim sana. Böyle şeyler oluyor ya. Neden? Tamamen onu hayatının merkezine aldın. Tamamen o yüzden hep ona muhtaç durumunda duruyorsun. Ona muhtaç durumda bir şeyler oluyor. Senin bir kendi hayatın olacak. Sen sosyalleşeceksin, arkadaşlarınla görüşeceksin. Yok öyle. Hem yoğunum diyecek hem sana hiçbir şeye izin vermeyecek, etmeyecek. Kesinlikle. Bu tarz kadınlar işte değer görüyor. Neden? Çünkü kendini önemsiyor. Önce kendine değer veriyor. Sosyal hayatından vazgeçmiyor. Arkadaşlarıyla dışarı çıkıyor, eğleniyor. Eğleneceksin. O aradı mı? E, bu sefer ben de yoğundum. Arkadaşlarımla eğleniyordum. Bitti. Aynalama taktiği. Tek sevdiğim taktik. Hep söylüyorum. Bak bakalım. O zaman nasıl Yusuf Yusuf oluyor? O zaman bir şeyleri nasıl fark ediyor? Anlaştık mı? Yani önemli olan burada bütün bunların altında yatan sebep senin önce bir kendine değer vermen. Çünkü ben bunu istiyorum. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Çünkü sen özel bir insansın ya. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Tüm her şeyi bir kenara bırakıyorsun. Yeni ilişkilere, yeni güzel şeylere istediğin şekilde yelken açmak senin elinde. Yeni bir sayfa açmak senin elinde. Eskisinden biraz farklı davranıyorsun. Yani hep aynı şekilde davranınca ne oldu? Sonuçlar hep aynı oluyor. Bu sefer farklı. Bu sefer farklı davranıyorsun. Ne dedim? Bütün hepsinin özünde kendine değer vermek var. Seni kocaman öpüyorum. Kendine çok güzel bak. Başka videolarda zaten görüşeceğiz. Hoşça kal.